Nasıl giriyoruz?
Hello. Normal şey girişimizi yapacağız işte.
Sen gir o zaman. Hello diye.
Klasik girişimiz. Aynı anda gireceğiz hello diye.
Tamam.
Selamlar YouTube, nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
İyi mi çıkıyorum?
Bugün sizlerle beraber yurt dışı açışı.
Çektin mi?
Bir tane çek ya. Buraya, buraya bakayım çek ya.
Çekiyor mu?
Çekiyor mu? Çekiyor şu anda.
Tamam, okey. Kayıttayız değil mi? Hello, herkese merhaba.
Hello.
YouTube nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Lüksemburg'da yurt dışı atıştırmalıklarını deniyoruz birlikte.
Aynen.
Hepsinin tadına bakacağız kardeşliklerim.
Hep beraber bayağı bir şey geldi. Kardeşliklerim Hollanda'dan.
Arkada hemen Holomanya'dan misafirimiz var. Videomuzda eşlik ediyor ama evet.
Aynen. Videomuzun sponsoru falan <laughs> diyormuşum buraya.
<laughs> Evet, kameradan çekim yapıyor bize.
Evet.
O zaman hemen başlıyorum.
Çok fazla şey var.
Çok fazla şey var çünkü.
Çok fazla şey var.
Evet, bunların hepsi bu arada Hollanda'dan geldi.
Lotus'undan Doritos'una hiçbirini ben görmedim.
Ama e, bütün Avrupa ülkelerinde var olan ürünlermiş. İlk olarak e, tatlıdan mı başlayalım, tuzludan mı başlayalım?
Gayet iyi.
Tam adamına sordum. Okey. İlk olarak Biscoff'u deneyelim. Lotus. Bu var normalde Türkiye'de.
Bir tane biskot.
فراولة.
<laughs> Bir tane basket paravla.
İki tane Bounty.
Poşetimiz burada.
Bundan Türkiye'de var ama yemedik hiç. Dedik ki o zaman deneyelim madem öyle.
Bu arada deneyemeyeceklerimiz var. Onlar da eridi.
Evet, bu arada erimiş çikolatalar. Çikolatalar eriye, eridiği için deneyemiyoruz.
Evet.
Ama bunlardan al bakalım.
Ne bu? Bir tanesi fazla mı?
Bunlar kırı, kırılmış bu arada bunlar, biliyor musunuz?
Hmm. Bizim şeyde şeye benziyor. Bu çaya banıp yen var ya.
دوريتوس جبن.
Neydi onun ismi? Çaya ban ye. Ban ye. Bandın yedin.
Tabii efendim.
Neydi onun adı harbiden ya?
Abi çay arıyor çay. İnsan çay arıyor. Bunu banacaksın çay. Çayla güzel olur ha.
Cin, cin, neydi? Eti ginger miydi? Finger, finger.
Ha finger aynen. Bizde de var.
Finger.
Bunun aynısı. Ama bunda biraz tarçın var sanki.
Hı hı.
Güzel. Çayı tam banıp yemelik bence.
Bundan şeyde var bu arada. Türkiye'de var zaten.
Aynen.
Pahalı biraz Türkiye şartlarında.
Güzel. Ne kadardı bu Memo?
Şeyde ne kadar? İki buçuk mu? Yani elli altmış lira falan Türkiye'de de zaten.
Hmm, okey. Türkiye'den daha ucuz ha.
Evet.
Salladım bunu.
<laughs>
Salladın mı?
Hemen koyduk onu altı salladım.
Ulan Memo. Benim geri al.
Seriye bağladın.
Bu arada evet, direkt açtım böyle bir şey.
Bu ne? Vermedik hayatım. Böyle bir şey.
Gvon diyeymiş ismi. Darwil J R diye mi okunuyor?
Bunu beraber yiyelim mi?
Ne diye okunuyor? Gvon.
O marketin kendi markası.
Bu ne? He, marketin ürünü. Bunu hiçbir yerde bulamayız o zaman.
He. O zaman bu Hollanda'dan.
Değil mi?
Yani
Almanya ürünü.
Holamanyalılar bilir bunu.
bulursunuz ama farklı marka.
Tamam, ikisini bölüşelim bunu.
Buram buram tereyağı kokuyor. Ben bunun hepsini yiyemem.
Tamam.
Böyle bölüşelim.
Evet, tereyağı.
Tereyağı mı?
Tereyağı.
Büyük olan ilk başlar.
Ürün yerleştirme yapmayalım Memo.
Büyük olan ilk başlar.
Oo. <laughs> Hepsini ben bulamıyorum.
Bu
Bu benim geçen gün yediğim, bahsetmiştim ya, bir waffle vardı.
Oğlum bu ne lan?
Belçika waffle'ı. Ona benziyor tadı.
Evet.
Bu arada.
Ya bunlar iyi güzel de yağı çok baskın ya.
Al al ye.
Yani yağ bayağı yağ yani. Bayağı margarin yiyorum şu an.
Beğendim ben bu arada.
Beğendin mi?
Beğendim, güzel. Suyumuz da spa. Bu bizim spa.
<laughs> Spa suları.
Bu da bizim spa.
Merhaba. Spa sularından içtiniz mi?
İçinde
Spa dokunuşu. Size böyle bir dokunuş gibi gelen bir su.
kivi ile karpuz var işte.
Bu nereye?
İçinde.
Hollanda ürünü bu da. O kadar susadım ki hava...
Kivili ve karpuzlu.
Oha su da. Yoksa meyveli su mu?
Meyveli su.
Meyveli su.
Hangisi? <laughs> Meyve suyu mu?
Suylu meyveli.
Bu da bu arada e, raspberry ve plum diyor.
Ha, su... <laughs> Sulu meyveli. Sulu.
Frambuazla.
Kokusu bak. Bu ne biliyor musunuz abi? Çocukken Plum.
O ne? Elma mı o?
Şey ee, köylerde oluyor ya pembe pembe.
Plum ne?
Neydi onun ismi? Unuttum adı.
Neymiş o ya?
Neydi? Plum denen o değil mi ya? İkisinde mi deniyor? Watermelon kiwi de, diyor. Diyor. Böyle göstereyim.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Gözüküyor mu? Ne bu konuş.
Asitli. Asitli.
Asitli bu arada, evet.
Soğuk olsa çok güzel olurmuş. Ama bildiğiniz
Oha.
<laughs> Bu su.
sıcak su. Ama soğuk olsaymış keşke.
Bu su ne biliyor musunuz? Su ama böyle sanki hafif damlatmışlar karpuz içine. O nasıl?
Şey meyveli soda bu ya.
Aynen.
Allah aşkına.
Bunun benzeri var bizde ama.
<laughs> Arkadaşlar ya, meyveli soda işte ya.
Bu bizde var benzeri. Nereye şimdi kandırıyorsunuz ya?
Kimi kandırdınız? Meyveli soda yapmışsınız.
Yaptınız onu Avrupa'da diye. Sen de bunu dene, ben de bunu deneyeyim.
Doğru işte ya.
<laughs> Hmm. Diğeri daha güzel bu arada.
Hangisi?
O daha güzel.
O daha güzel. Tamam, o benim olsun, bu senin olsun.
Bence de o daha güzel. Tamam.
Evet.
Ben cips denemek istiyorum bu arada.
Yani ben bunu sevmedim. Doritos çubuğu mu?
Lay's bu. Bu bayağı yapışmış <laughs> içine. Sıcaktan paket. Lay's Max Double Crunch. Red Sweet Chili.
En sevdiğim cipslerden biri.
Memo'nun favorilerindenmiş bu arada kendisi.
Aa, ciddi mi?
Evet.
Bu arada bu arada.
Memo'nun favorisi.
Bundan Türkiye'de ben hiç görmedim.
Gösterdi mi, yakın çekim aldık mı?
Aldık mı yakın çekim Memo?
Avrupa.
Tabii efendim.
Okey.
Almışız.
Vay, almışız iyi. <laughs> Memo Avrupa mı Türkiye mi?
Ben o cevabı duyacağını biliyordum.
Türkiye cennet cennet.
Kırılmış içinden ama
Ne olmuş bu?
dene bakalım.
Oo. Bunun kokusu güzel.
Son günlerdeki cipsten sonra bu bana ilaç gibi geldi. Bayağı güzel bu arada.
Güzel. Hmm, acı acı, biraz da acı.
Hafif acı. Hmm, yani tatlı acı gerçekten.
Güzel.
Yani bir anket o.
Sweet chili var.
Bu arada bu Avrupa'da şey var. Şöyle göstereyim size. Bu Nutri-Score denen olay var. Ürünlerin, gıdaların besin değerleri var. Ona göre sana bir şey veriyor. İşte A'sı, B'si, E'ye kadar gidiyor.
Ben bunu böyle yerim.
B'ymiş yani tüketilebilir ürün.
<laughs> Sabaha kadar.
Zararlı ürün kategorisinde değil. Bunu yersin sabaha kadar.
O zaman
O zaman ben seçiyorum. Hepsini sen seçtin hayat.
Sweet Chili'den devam edelim. Sweet Chili var bak yine orada.
Hep cips mi? Ama burada bu var.
Tamam ona gir o zaman. Hadi tamam, seni mi kıralım?
Ne bu? Haribo's Dragibus.
Dragibus.
Jelibonu.
Neli bu diyeceğim de her şey var içinden.
Bunu gösterirken ona nasıl geldi?
Dragibus Kids and Grown Up Love It So.
İlk siyah olanı seç.
Ne var siyahta?
Niye siyah?
Aa, içinde özel bir şey var.
Ne? Ne? <laughs> Ne? Yok da çıkabilir.
Acaba bunlar bu şeyler var. Siyah olanı seçtim.
Niye siyah olanı seçtirdim Memo?
Bunların tatlarında bir sıkıntı var değil mi Memo?
Ben sarıyı seçtim.
Oyun gibi bir şey mi bu?
Yok.
Çok mu çirkin tadı? Benimki gayet güzeldi bu arada.
Ekşi. Şey gibi, sulu göz gibi.
Ben ekşisi... Oha, ciddi misin?
Güzel. Heh, şimdi güzel.
Eh.
Sakız gibi.
Gözlük takmak zorunda kaldım bu arada. Mecbur. Çünkü güneş gözümün içine vuruyor. Ben severim sulu göz.
Güzel.
Ah.
Diğerlerini tatta.
Bilmiyorum, sarı tatlıydı.
Biraz ekşiydi siyah. Hepsinin kendine özgü, özgü tadı mı var?
Evet.
Hmm. Bu arada Memo Avrupa'da yaşadığı için biliyor tadlarını. O yüzden soruyorum. <laughs> He.
Pembesini tattın mı?
Okey, farkı anladım. Oh! Oğlum bu ne? İlaç lan.
Pembesi en ekşisi sanki.
Adı üstünde şeker.
Oğlum böyle şeker mi olur lan? Çok ekşi.
Güzel ama bu arada. Ben be- beğendim yani. Ben bunu yerim böyle atıştırmalık niyetine.
Ama daha çok var.
Hmm. Ah.
Bu hangisi de ağzım var ya.
Seç bakalım hadi. Ben beğendim mi? Beğenmedim. Hepsini beğendim ben.
İçeceklerin yanında.
De.
Zochte zohete dropren.
Zahte değil, zift yazıyor. Zift.
Zift yazıyor.
Zift var orada.
Zahte diyor. İki.
Ne olduğunu ben de bilmiyorum bu.
O zaman gösteriyorum şöyle. İki tane var. Bir tanesini yiyelim mi?
Hı hı. Aa! Erimiş hep. Bu ne? Bu parçası.
<laughs> Nimetten şaka olur mu ya?
Ama ona be.
Nimetten şaka olur mu be?
Bir şey söyleyeceğim. Ne bu?
<coughs> Ne kokuyor lan bu? Bu ne? Bok mu lan bu?
Ama ne bu?
Sen ısırsana.
Niye ben kobay olarak <laughs>
Hepsini yiyemezsin gibi, küçük bence ısır.
Top parçası.
Dünyanın en kötü. Bunun içinde bir şey var. Bu ne?
Bu ne?
Bu şeyli mi? Yok yok, bu şeyli. Neyle bu var? Ne var bunun içinde?
Lan.
Zehir var oğlum bunun içinde.
Zehir var.
Bu neyle?
Bunu da koydum lan buna.
Drop'un Türkçesi ne acaba?
Kolonya var herhalde içinde. Alkollü mü bu?
Değil.
Neli bu?
Çok bilmiş gibi değil diyorum bir de.
Alkol var şimdi herhalde.
Alkol var gibi sanki Memo.
Ne Memo? Sana sığmaz ama.
Var var, bir şey var bunun içinde.
Bayağı buna şey dezenfektanı sok. Şöyle bir şey hayal edin. Dezenfektanın
Evet evet, çok kötü.
Çıkarmam lazım bunu.
Bu da erimiş gibi sanki, biliyor musunuz çocuklar? Bu Türkiye'de var aslında ama bu modeli var mı bilmiyorum.
Bu çok kötü abi.
Bu hali var mı bilmiyorum. Çünkü hiç yemiyorum ben bunlardan.
Bu ne?
Crispy. M N.
Aa, Crispy M N M.
Bunun bir okunuşu vardı ya.
M and M.
Eminem.
Hep.
Oy Eminem, Eminem. <laughs>
Abi bu deminkinin tadı gitmiyor ya.
Leş, leş de o var ya.
Vallahi gitmiyor.
Eksi bir puan yani. Tamamıyla eksi bir veririm ona ben. Bu şey işte ya. Renkli böyle. Dün de nasıl mavi çektim bu arada.
Bu ne? Ne varmış içinde? Crispy.
Hmm, bu güzel. Bu güzel bu arada. Dışı yağlı gibi ama
Aa, şey gibi.
içi akışkan.
Evet, içi niye yağlı bu?
Sıvı, yağlı gibi ama erimiş herhalde o yüzden. Böyle rengarenk.
Bu bayağı lezzetli.
Her renk var içinde. Ama çok sıvı gibi.
Okey, benden geçti. Güzel.
Bir tane tuzlu atalım araya.
Ne bu?
Hani aa tatlı bar barbekü mü bu?
Tatlı yemekten şey oldum.
Ballı barbekü. B B Q.
Hani B B Q?
Hani barbekü Memo? Hani barbekü Memo?
Bu arada asrın sıcağını yaşıyor.
Bugün otuz dereceydi ya.
otuz iki dereceydi biraz önce. Şu an birazcık daha serin. Gün, gün batıyor mu? Batmıyor. Burada gün batmıyor bu arada. Ben size söyleyeyim.
Şu an bu arada saatimiz sekize çeyrek var.
Burada Lüksemburg'da, aynen Lüksemburg'da gece on bir on ikide oluyor abi.
Ve hala güneş batmadı. Aa tatlı. Tatlı cips bu.
Hmm, güzel kokuyor.
Hmm, çok güzel bu. Niye yok Türkiye'de?
Çok iyi bu. Çok iyi bu.
Aşko niye yok bu Türkiye'de?
Aşko niye öyle yapıyorsun ya? İyi.
Çok iyi. Az öncekinden sonra var ya ilaç gibi geldi.
Bu ne biliyor musunuz?
Bu bayağı iyi bu arada.
Bu benim çocukluğumu hatırlattı bana ya.
Hüptirik var. Şey hüptirik diyorum. Eskiden böyle bir tane cips vardı. Mısırlıydı. Ee, böyle uzun paketi vardı sarı.
Çocukluğumu hatırlattı bana.
Böyle yerdik onu hep.
Bir şey içelim. O içilir.
Spa al sana spa. Limonlu kaktüslüymüş. Bir şey söyleyeceğim. Burada hep böyle kaktüslü e, içecekler var.
Kaktüs ne alaka?
Neden? Kaktüsün neyini içecek yapıyorlar?
Kaktüs başka bir şey mi acaba demek istiyorlar ya? Şöyle göstereyim.
Yani suyunu falan herhalde.
Kaktüsün suyunu mu kullanıyorlar? Abi bunun soğuk olması lazımdı ya.
Hızlı ol. Evet, bunları bence soğuk içelim. Ben bunları ayırıyorum.
Abi bunun soğuk olması lazımdı ya.
Tamam, bunları soğuk deneriz.
Bu çok güzel bir şey. Biraz da
Onu açtım sadece. Onları açmayalım. Soğuk içmeden anlamak istemiyorum bunları.
çok güzel. Limonlu. Limonlu. Kaktüs maktüs yok içinde.
Kaktüsün içinde olduğuna dair bilgiler var üstünde ama.
<laughs> Kaktüs daha önce yemedim de. Yani limonlu çay gibi hatta. Limonlu çay değil mi? Iced tea.
Ice tea bu ya.
Iced tea. Aynen iced tea.
Asitli ice tea.
Evet. Tebrik ederim bu arada.
Asitli ice tea.
Gerçekten inanılmaz.
Soda kıvamında ice tea. Bu kadar.
Adım Ataka.
Adım Atakan. Bu kadar.
Aa bak ne buldum. Puç.
Paprika. Paprika.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Zor.
Geliyor o zaman. Ah.
Aa güzel. Hepsini yiyelim mi? Yiyelim bir tane.
Yarı yarıya bölüşelim.
Oho.
Ne? Daha yemeden oho diyorsun hemen. Sendeki bu Avrupa aşkı ne olacak? Sendeki bu Avrupa hevesi bizim anamızı belledi.
Biz, ama demin, deminkini şey yapmadık.
<laughs> Ne yapmadın?
Puanlamadık.
İçeceğim mi? Beş veririm ya ona.
Güzel.
Şey yapmam mesela hani. Gün tutup da canım kaktüslü limonlu o içecekten çekti demem mesela.
Abi canım.
Güzel bu arada. Çayla çok iyi gider.
Bence güzel. Tam çaylık değil mi?
Hmm.
Çayı yaptın, yanına bir tane açtım. Paket bir paket bitti. Oo.
Hmm, evet. Heh, bunu Memo patlatmış gelirken bu arada.
Oo, bu yolda patladı. Bu arada bu fırının ismi herhalde.
Bu fırının ismi herhalde. Memo'nun aldığı marketin ismi pardon.
Gvon. Buradan Gvon abiye selam olsun. Pankek getirmiş bize.
Pankek. Pankekten patlatmış Memo. Yemiş.
Tam pankek değil ama
Pankek değil mi?
Ne bu? Eğer koyken.
pankek gibi bir şey.
Ne oluyor? Eğer koyken. Eğer koyken. Nasıl okunuyor?
Eğer koyken yersin, erkenken yersin demek istemiş.
Eğer koyken. Nasıl okunuyor artık söylesene nasıl okunduğunu. Eziyet ettin bana burada.
Air cooking.
Air cooking. Pardon.
Ne, havayla pişmiş bir şey mi? Air, hava, hava pişmesi.
Hayır, air öyle air değil ama air diye yazılıyor.
Lan bildim mi yoksa?
Öyle mi? Havayla mı pişiyor? Yok, öyle bir şey demedi aşkım. Ne bildim. Kendi kendine bildim diyorsun.
Pankek abi bu.
Ya ne ağladın? Yiyeceksin onun hepsini.
Oğlum bu yumurta kokuyor.
İşte <laughs> yumurta dedim ya başta.
Çiğ mi?
Çiğ yumurta kokuyor. Allah'ım.
Çiğ değildir ya.
Güzel mi tadı? Bildiğimiz kek.
Oğlum pişmemiş yumurta kokuyor bu ya.
Kekstra.
Ya hayatım kekstra Allah aşkına, kekstra yerken yutarsın onu.
Kekstra. Kekstra'nın hamuru.
Yok. Hafif limonlu mu? Çok hafif limon var gibi.
Limon da var sanki.
Bence tuzlu yiyelim artık. Midem bulandı tatlı yemekten ya.
İyi tamam, hadi cipsten gidelim o zaman. Ben şu Lay's'i merak ediyorum da onu açalım hadi.
Cool American <laughs> Americano.
Bu Cold Americano.
Ya kahve diyorsun.
Americano. Yok, kahve değil. Yok yok.
Sen kahve diyorsun.
Coffee America.
Aa diyor ki arkasında.
Benim şey gibi, çocuk gibi aç artık hadi yiyelim. Hmm. Normal kokuyor cips gibi işte. Sen de abartma.
Burak Bey Amerika'ya yolculuk.
Burada şey girsin. O ses var ya, hayal.
Amerika yazsın üstünde. Burak hemen beğenir. Avrupa, Amerika.
Yok ya. Türkiye'm gibisi yok.
Buna benzer bir şey var sanki bizde.
Bundan var abi. Bu ne biliyor musunuz? O bizim mezelerden var. Yoğurtlu olan ne? Haydari mi? Aynı onun cips hali gibi. Hangisini açalım? Vallahi.
Ben bu arada bunu daha çok beğendim.
Bilenler yazsın abi. O daha güzel.
Bu daha güzel. Buna on üzerinden dokuz veririm. Hatta on veririm.
Bunu almam mesela ben gidip.
Ama mesela ikisi varsa bunu alırım.
Bunu almam. Son seçenek.
Öyle yani.
Lay's'in herhalde bu da abi. Ürün yerleştir.
Sensation bu.
Bunun paketi çok iddialı.
Thai Sweet Chili. Evet bu arada bu Sensation böyle farklı bir paket muhtemelen.
Bunun paketi çok iddialı. Bunu göstereceğim. Şöyle bırakıyorum size. İlk defa hayatımda bu kadar havalı bir cips paketi gördüm.
Acılı bu arada.
Aa.
Hmm, severiz.
Ne diyorsun?
Evet.
Nasıl kokuyor?
Abi şaka mı bu?
Oha! Çok iyi.
Kimin gözü kaldı? Senin değil mi?
Benim de kalmış olabilir.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. İçinde bayağı var. <laughs> Gezimi yaktı.
Çok acı lan.
Çok baharatlı.
Bayağı acı.
Çok acı ama size bir şey söyleyeyim mi? Patates yiyorsun.
Bunu yedikçe yerim ben.
Bak şöyle düşün, patatesi kestin, dilimledin, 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 attın fırına.
Evet. Baharatlı, baharatlı patates yapmışsın gibi.
Baharatı bastın üstüne. Aynısı.
Çok şey gerçekten e, zararlıymış gibi değil böyle.
Hiçbir fark yok. İnanılmaz. Evet. Bu arada ben bunu gömerim ya.
Kukilerden devam edelim. Non-stop.
Evet.
Cookie gösterdim. Cookie bu arada.
Double.
Bu bildiğiniz cookie. Minik minik cookie'ler. Hanımeli abi işte.
Ha, bizim hanım ellerin aynısı.
Bizim hanım ellerin aynısı.
Tadı nasıl acaba?
Biz hatta hanım el...
Ha?
Tadı nasıl acaba?
Sinek yeme lan beni anasını.
Yemedin mi sen hiç?
Hanım eller yemedin mi? Ha bunu yemedin. Et atsana. Vereyim.
Ver.
Ağzına vereyim bekle.
Aa,
Ne? O sahneyi yaşanmamış farz ediyorum.
Beğendin mi? Ya kaç verirsin?
dört.
Dört. İyi verdin. Ben üç.
Açım o yüzden.
<laughs> Adam kameraman aç be.
Aç mısın? Çayla güzel gider ya.
Yok.
Bir dolara falan aldım.
Ha, bayağı iyi bu arada.
Bir dolara göre iyi ha.
Dolar mı Memo, euro değil mi?
Ne ara dolara geçtik?
Pardon, euro. Bir euro.
Neyse ikisi de aynı zaten. Bir farkı yok bizim için.
Aynen.
<laughs> Evet.
Bu az öncekinin aynısı mı?
Ne var sırada?
Bu da keçi boku mu?
Ee, evet.
Aynısı mı?
Keçi boku mu?
Aynı, aynı.
<laughs> Bizim için Hollanda'nın keçi boklarını topladı.
Bu özel.
Özel keçi boku.
Bunu açamadım ben ya. Aç bakayım. Neyse açılmamış. O zaman yemeyelim.
Açılmıyor yemesek.
Sen açabiliyorsun ya.
Demek ki yemememiz gerekiyormuş.
Yemesek he? Öyle bir şey. Ağzıma koy.
Az öncekinin aynısı. Yemeyeceğim. Yemezler Memo. Ben. Yedin mi?
Oha.
Iiii.
Gerçek Avrupalı.
Oh.
Iiii.
Vitamini suyunda.
Çıkardım arkadaşlar ben. Elimin içine yaptığı ize bakın bu arada. Bildiğiniz dışına kadar boya, farkındasınızdır. Yani severek yiyen varsa ben onun aklından şüphe ederim.
Bunu niye yiyorlar?
Böyle bir şey severek yenmez yani.
Bu, bir insan niye bunu yer mesela?
İmkansız. Yememeli bence. Bir insan.
Bunu gerçekten niye? Niye yiyorlar abi Memo?
Bilmiyorum ya.
Mesela sen seviyor musun Memo bunu?
Yok.
Sevsen zaten.
Bundaki neyse hepsinde aynı tat var.
Seversen zaten.
Ama seven var.
Bunu seven var değil mi? O yüzden üretiyorlar abi. Seven var ki üretiliyor.
Korkunç.
İsmi Tickles bu arada. Yenmez abi. Çöpe at daha iyi. Yani parayı bütün ye.
Bu senin bu arada sevdiğin Haribo'daki seriye benziyor.
Aa, abi.
Hatırladın mı? Şey, Haribo'nun Haribo'nun bir serisi var böyle olan.
Peki bu arada bu. Veggie.
Aa vegan.
Aa, veganmış.
Vegan ürün. Yoğurtlu atıştırmalık diyor üzerine.
He, yoğurdu biz mi ekliyoruz?
Okey.
Yoksa içinde mi yoğurt var aşko?
Ben bir, ben bir yoğurt alıp geliyorum.
<laughs> Hemen bir yoğurt alıp gel.
Güzel koktu.
Çilek, muz.
Yoğurt koktu.
Baya güzel. Baya güzel.
Bu mesela şeymiş.
Yoğurt dedik.
Neyli bu Memos? Citroen C dört diyor.
Limon veya ananas olabilir, bilmiyorum.
Hayatım ürün yerleştirme almadık ki kurban olayım ya.
Citroen Citroen Lemeg diyor.
Citroen.
Lemeg. İçi mi yoğurtlu bunun? Yok değil. Normal.
Sanki olmamış ya. Bir tane daha deneyeceğim.
Senin yediğin daha güzel bu arada Haribo'daki.
Haribo daha iyi. Ama bu vegan ürün. Değil mi? Vejetaryen mı? Vege mi?
Evet. Sıcakta belki.
Yok, aynı soğuk gibi ya.
Biraz erimiş gibi, evet.
Ha, tamam.
Bence.
Ama yoğurt tadı geliyor ekşi ekşi.
Hmm.
Ekşiden ekşiden böyle yoğurt geliyor. Güzel. Bir tane yakından göstereyim bir dakika.
Ben sevdim bu arada genel olarak.
Haribo daha iyi.
Haribo daha iyi.
Haribo daha iyi. Ama güzel. Ve- vegan.
Vasatın üstü.
Vegan olması daha iyi.
Vasatın üstü.
Güzel.
Vasatın üstü. Evet, burada da bu, bu arada biskolata da buna benzer, hatta aynısı. Böyle bir What can I do?
Tell me.
Bu ne Memo?
Ha, içinde paket paketmiş. Prince Minister.
Prince Minister.
Minister.
Bu biskolatada aynısı var bu arada.
Ha.
Evet.
Şekli bile aynı neredeyse.
Aa, biskolata lan bu.
Burada marka farkı sadece
Biskolatanın
Bu var bizde ya.
galiba var.
Benzeri var yani. Bir tane okey.
Bunlar erimiş gibi sanki.
Bir tane yet. Tamam, zaten bir tane yiyeceğiz.
Aa, erimiş hep.
Erimiş.
Erimiş hep, erimiş. Bakın sıvı. Hmm.
Biskolata abi. Yok, olmamış.
Hmm, güzel bir çirkin değil.
Ya güzel gibi de değil de ya. Anlayamadım. Değişik.
Burayı denedik galiba hep. Bu var, bu var.
Ne kaldı?
Bu var. Başka bir de o var.
Aa, bir de bu var. Bu su oldu herhalde.
Ama bu su olmuş. Bunu deneyemeyeceğiz.
Aa, orada şeyler var. Aa, Sprite'lı. Oo.
<laughs> Türkiye'de yok. Ben görmedim hiç. Tamam, yeterli.
Böyle sarı sarı.
Böyle.
Mavi mi yeşil mi?
Ne?
Gözüme sekti. Ekşisi.
<coughs> Niye?
Çok ekşi.
Deyip niye değişim. Üzerine de bir limonlu kaktüs içersem.
Bu Sprite'le alakası yok. Ekşi bildiğin limonun kabuğunu yiyorsun.
Güzel ama bence. Kötü değil ki tadı. Ben beğendim tadını. Ben yerim mesela burada olsam ondan.
Bu emiliyor mu? Bu emiliyor mu? Yeniyor mu?
Yeni de bilir, Emine de bilir. Şeyler olacak muhtemelen.
Ha, bu fırında pişmiş. Oven baked. yüzde elli daha az yağ diyor.
Bu Lay's fırından işte. Bizim Lay's fırındanın aynısı.
Abi aynısı ya. Bayağı aynısı.
Ama farklı şeyi.
Barbekü.
Barbeküsü. Yani bunun farklı bir şey var.
Bundan bizde yok.
Barbekü yok galiba bizde. Domates, kuru domateslisi var.
Barbekü var mı?
Böyle buna benzer.
bana mı soruyorsun?
Sana soruyoruz.
Çok iyi.
Bayağı güzel kokuyor.
Çok iyi.
Bu arada. Bayağı güzel kokuyor.
Şu ana kadar en iyi kokan şey bu.
Benim bu arada favori cipsim Lay's'in fırındanı hep. Yeşil olanını, kırmızı olanını çok seviyorum. Lay's fırındanın. Türkiye'de.
Anlayamadığım bir şey var bunda da ya. Değişik bir tat var. Böyle bir et tadı geliyor ha.
Güzel, evet.
Bayağı bir et tadı geliyor.
Barbekü işte. Barbekü.
Güzel.
Ama ne de?
Ağır biraz. O daha güzel. Bugünün favorisi ne? Benim için bu.
Bugünün favorisi bu galiba bende ya.
Buna yemeyeyim. Yok. Senin o mu? Ben söylüyorum favorimi.
Bu.
Benim de Lay's siyah olanı. Bu güzel. Benim favorim bu.
O çok acı.
Peki ya senin favorin hangisi? Hemen yorumlarda bilir.
Yorumlarda yazın.
Hepsini deneyemedik.
Bu güzel. Bakalım.
Genel olarak beğendim.
Güzel.
Sadece şu ziftler hariç onları yok etmek istiyorum.
Abi bu ikisini yemeyin, yedirtmeyin.
Bunları görürseniz sakın almayın.
Bu, <laughs> bu, bu ikisi tehlikeli.
Korkunç.
Güzel.
Çok korkunç.
O zaman bu kadar.
Videomuz da burada sona ermiş oldu.
Memo'ya teşekkür ediyoruz. Bizlere bu çikolataları, atıştırmalıkları getirdiği için. Çok güneş vurmaya başladı bize.
Evet. Zaten ben videonun yarısını şöyle yaptım galiba.
Evet.
Kusuruma bakmayın.
Seviliyorsunuz. Dikkat edin kendinize.
Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Takipte kalın.
Şimdilik hoşça kalın YouTube.
Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.
Abone olun. Bye.
Abone olun. Bay bay.
Bye bye.